Merhaba, çocuklarınızın en sevdiği yemekleri taze, güvenilir ve düzenli taşımalarının yolu bu dört bölmeli beslenme çantanız. Okulda, gezide, her yerde Kaktuskedi dört bölmeli beslenme kutusuyla lezzet her daim yanınızda. Sağlığa zararlı maddeler içermez, B P A'sız, güvenli ve dayanıklıdır. Dört ayrı bölmesiyle yemekler birbirine karışmaz, her şey yerli yerinde kalır. İçindeki sabitlenmiş çatal ve kaşık her zaman size eşlik eder. Katlanabilir yapısı sayesinde çantanıza kolayca sığar, sağlam yapısıyla ezilmez. Çocuğunuzun istediği yemekleri ya da sizin onun için uygun gördüğünüz sağlıklı yemekleri ve bazen tatlı atıştırmalıkları dört bölmesine rahatlıkla sığdırabilir, çocuğunuzun beslenmesini neşeli hale getirebilirsiniz. Beslenme kutumuzun ölçülerini göstermek istiyorum. Şöyle on santim, bu şekilde ise on beş santimdir. Beslenme kaplarımızı sayfamızda farklı renkleriyle ve üzerindeki farklı temalarıyla bulup seçip satın alabilirsiniz. Dilerseniz siz büyükler de çocuk temalı olmasına aldırış etmeden pikniklerinizde yanınızda götürebileceğiniz bir saklama kutusu olarak ürünümüzü satın alabilirsiniz.